Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oyun gemisi hesabının içerisindeyim. beş bin beş yüz on yedi kupam var ve bu video içerisinde beş bin altı yüz kupaya çıkartmaya çalışacağız. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Usta üçe kadar gelmeyi planlıyorum bu video içerisinde. Kullanacağımız deste de tam olarak bu dört nokta sıfır iksir bedeline sahip bildiğimiz bir deste arkadaşlar. Başlamadan önce market kısmına oyun gemisi yazmayı unutmayın. Efendim bunlar önemli şeyler. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Artı olarak efendim bu videoda güzel bir like atarsınız artık. Hmm. Bu arada arkadaşlar burada nihai şampiyon yolunda ilerliyorum. Gelir mi? Bilinmez. Bu video ciddi bir video olması gerekiyor. Çünkü bayağı bir yol kat ettik. Kat ettiğimiz bu yolda da geriye düşmek istemiyorum. Galibiyet alarak maçlardan ayrılmak istiyorum. Bakalım başarabilecek miyiz? Vallahi bütün sandıkları açtık. Şunu da bir açalım mı? Gel şunu da bir açalım. Kullan ya. Belki özel bir şeyler gelir. Şunu da aç. Şunu da aç. Ver reis. Yapıştır. Bunun bitmek üzere zaten. Bu kalsın. Tamam hadi gel. Şimdi. Önemli maçlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Gözlük takmama gerek yok. Türk mü acaba? Mağlubiyet almak istemiyorum. Güzel güzel. Yenmek istiyorum. Güzel güzel galibiyetle ayrılmak istiyorum. Ben bu desteğe güveniyorum. Bait deste gelmezse arkadaşlar, bait deste gelmezse imkanımız çok yüksek. Ama bait deste gelirse bayılıyoruz bu arada, bilginiz olsun. Bir de şu hızlı binici destesi var ya arkadaşlar. Şu hızlı binici destesi beni parçalıyor ya bu arada. Vururum lan o. Ya şaka yapıyorsun ya. Vallahi güzel. İyi yakalıyor. Hocam sen şimdi sağ tarafı tutman lazım. Aynen. Biz soldan vurduk. Az önce bizde çıkarttığı hasarı tekrardan geri ondan aldık. Güzel. bin beş yüz yetmiş dörde kadar sol cepheyi düşürdük. Ama şöyle bir şey var. Şu anda atarsa o şeyi, koç binicisini bayılabiliriz. Yani koç binicisini atarken bir kere daha düşünmesi gerekecek şu anda. İşin doğrusu. Gözlüğümü takacağım ya. Professional gözlüklerimizi takmamız lazım. Eee... Ya oğlum bu her seferinde gelip vuruyor ki.
İyi reis. Ben sola zaten gidiyorum yani şu anda. Çaktırmadan soldan sol kuleye aldım ve babuşlar gibi sağ kuleye de Pekka'nın vuruşlarıyla bayağı bir darladım orayı. Ana kuleyi de bayağı bir indirdim. Şimdi sağdan zaten koç binicisini gönderemez. Sol tarafa Pekka atarız. Gönderdi reis. Kulede kaldı. Güzel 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 güzel. Şöyle misler gibi şuraya da böyle ekart alabilir miyiz? Alalım alalım alalım. Ne olur bırak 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 bırak. Ne olur bırak. Ya bırakmadı ya. Bıc. Şimdi belki kadın bir arkadaşımızdır. O yüzden e, absürt hareketler yapmak istemiyorum. Absürt konuşmalar gerçekleştirmek istemiyorum. Belki izleyen birisidir. Çünkü ismi Melisa diye geçiyor. Bir tane daha Pass Royale görevimiz geldi. İlk maçımızı galibiyetle aldık. Okay man. Bu daha kuleyi alamamış. Lan. Hızlı deste. G G'yiz arkadaşlar. Felaket kulesi de vardır bu adamda. İnanın bana. Bakalım. Belli edecek kendini. Hızlı deste ama arkadaşlar. Yani he, burada birazcık zorlanacağız. Baya baya zorlanacağız. Yani güçlü gitmemiz gerekiyor. Bu adamın ağır bir kartının olduğunu düşünmüyorum. Sağlı sollu gideceğiz gene. Saldın mı? Hangi tarafı salıyorsun? Reis. Sağ tarafı mı salıyorsun? Ay Pekka da vurdu. Babuşlar gibi. Şöyle gel reis. Zıplama. Neyse. Güzel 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 güzel. Tamam, çarpmasını da kullandı. Soldan iyi hasar çıkarttık. Soldan Pekka güzel vurdu bu arada arkadaşlar. Bu adamın bir tane birimi var. Ee, sağlam bir birimi. Zehri olabilir bu arada.
Yani bir tarafı salsın istiyorum biliyor musun? İki tane kart kullanırsa aynen öyle bak, görüyor musun? Bir tarafı mecburen salmak zorunda kalıyor. Çünkü ataktan geri çıkartıyorum ben kartımı. Güzel. İyi iyi iyi. Ama elektroyu kullandık. Öyle bir şey var. Şimdi felaket şey, cehennem ejderhası iş çıkartabilir. Çarpmayı saklamam gerekiyor. Çıkarttı. Baba iti çıkarttı sağdan. Ve P K babuşlar gibi vuruyor. Hocam iki kulemiz yok mu oradan? İki kulemiz yok mu iki kulemiz? Var. Sattı reis zaten. Kardeşim benim be. Kanka yapabileceğim bir şey yoktu be. Mük. Delen gemisi. Only. Tamam. İki maçımızda güzel bir şekilde galibiyetle sonuçlandırdık. Ee, kaç olduk? Gel kupalar. Gel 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 gel. Çıktık mı? Yok çıkmadık. Daha var. Daha var daha var. kırk taş ver. elli bin altın. beş binmiş lan. <laughs> Jeton. Takas jetonu. Oh büyülü sandık. yedi yazdı kardeşim be. Tamam. beş bin beş yüz yetmiş dörtteyiz. E, son maç. Arkadaşlar bir maç daha kazanırsam beş bin altı yüz kupaya da ulaşmış oluyoruz. Ama tabii ki şu emoji ile başlayanlar var ya, sinir ediyor beni genelde biliyor musun? O yüzden kapatacağım. Dikkatimi hiç dağıtmasın. Bait deste arkadaşlar. Ben bayıldım yani, net bayıldım bu arada. Benden demesi. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bait desteğe karşı gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok. Sağlı sollu oynayacağız ya. Ya tek atmıyor ki onlara da. Vurur musun lan reis? Ha, fırın kart. Ya. <laughs> Enayi. <laughs> Ama işte kardeşim bu sürekli çıkartıyor ki böyle işte ya. Oğlum uyuz musun nesin ya? Adamın destesi çok aşırı hızlı bu arada. Hı hı.
üç tane minyona nasıl yok oluruz, iyi izleyin arkadaşlar. Atacağız bunu. Neyse bir dahakine ejderhayı saklayacağız ve doğru hamlelerle ilerleyeceğiz. Ölücülük yapma birader, gözünü seveyim be. Yani değdi mi yani bu yaptığın? altı iksir verdin. Niye ses gitti? altı iksir verdin birader. Hmm. Oraya vuracak her seferinde. Şöyle bir sağlı sollu gitmem lazım. Abi çok çer çöp kartı var ya. Aşırı çer çöp kartı var. Baksana baba. Hep üç iksirli kartlar biliyor musun? Bak fırını koyar önüne ha. İyi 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 güzel vurduk. Oh kardeşim benim, bitti o iş. Bitti o iş hacı. Bitti o iş. Var ya o emoji spamı yapıyordur da yapıyordur biliyor musun şu anda? Emoji spamı yapıyordur da yapıyordur be reis be. He he tabi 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 bitti o iş oğlum, bitti bitti bitti. Bitti o iş. Anla bunu. Halen direniyor ya. Biraz eğlenin bari o zaman. <laughs> Değilim yani şu anda kendini direndirdiğine, <laughs> mücadele ettiğine. <laughs> Çok haince oynadım yani, e, sonlara doğru çok böyle emojileri çok spamladım. Gene centilmenliğimizi kaybettik tabii ki. Tabii ki gene centilmenliğimizi kaybettik ve Usta üçe de bu şekilde ulaşmış olduk arkadaşlar. Sandık hızlandırma diyor. Tamam okey kardeşim. Şuradaki ödülümüzü de alalım. yirmi ikinci kademeyi de açtık. Yo, yirmi üçüncü kademeyi açmışız pardon ya.
Ve yirmi dördüncü kademede bizi sırada bekliyor ki zaten şurada kartlar kitabı. Ya burada aslında var ya, kitapların kitabının olması gerekiyor diye düşünüyorum ben ya. Şu kitap. Kitaplar kitabı, anladın mı, hani böyle babalar gibi bir kitap yani anlayacağınız, ama maalesef şu anda orada yok. Şunları açılıma bırakalım. Şu altını sıraya koyalım. Tamam. Ben bugünkü videonun amacına ve gayesine ulaştım. Siz de umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda bir üst tura da çıkmaya çalışırız. Hoşça kalın. Bay bay. Beğeni atmayı unutmayın bu arada. Teşekkürler.